Yıldızlar seni karanlıkta yatırıyorlar. Korkuyorsun geceden. Bakıp bakıp pencereden yatağına sokuluyorsun. Ben hep eski yerimdeyim, biliyorsun. Hava açık olduğu zamanlar beni seyrediyor, seviniyorsun. Ne olurdu ben de sana göründüğüm şekilde odana gelseydim. Ateş böcekleri gibi küçücük avcunda yanıp yanıp sönseydim. Seneler geçip gider, büyürsün. Bir gün olur, hepsi biter. Endişeler, o çocuk üzüntün, hepsi biter. Aydınlanır seninçin geceler. Güneş gibi görünürsün. Biraz sabır, küçük çocuk, biraz sabır. Ama Allah'ın koyduğu yerde yıldızlar daima yalnızdır.